Fransa'nın Strasbourg kentindeki Avrupa Parlamentosu'nda bir araya gelen Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin parlamenterleri dün Van'da meydana gelen deprem dolayısıyla hayatını kaybedenler anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulundu.
Minutą ciszy ofiar trzęsienia ziemi w Turcji.
Tunus tarihinde bir ilk olan demokratik seçim sürecinden Libya'nın demokratik sürece geçişi, İspanya'daki ETA terör örgütünden Türkiye'nin Van şehrinde meydana gelen depreme ilişkin birçok konu başlığı ele alındı.
Jadę tam z satysfakcją.
Van'da meydana gelen deprem dolayısıyla Türk halkına taziye dileklerini sunan BUZEK, Türkiye'den trajik bir haber aldık. 200'den fazla kişi meydana gelen deprem sonucu hayatını kaybetti. Avrupa Parlamentosu olarak ölenlerin ailelerine ve Türk halkına taziyelerimi sunuyorum. Türkiye'nin yaşadığı acı duruma ortak olmak için hayatını kaybedenler anısına bir dakikalık saygı duruşu çağrısında bulunuyorum dedi. Toplantıda açıklama yapan Avrupa Parlamentosu Başkanı BUZEK, Arap Baharı'nın fitilini ateşleyen Tunus halkının Milli Kurucu Meclisi'ni seçmek için ilk kez sandık başına gitmesi hakkında, Tunuslular dün kendi ülkelerinde ilk kez özgür ve demokratik bir seçim sürecinde oy kullandılar. Bu an Tunus ve Arap dünyası için tarihi bir andır. Huzurlu ve sorumlu bir şekilde gerçekleşen seçimler umarım yeni parlamentoya ve hükümete şans getirir. Avrupa Parlamentosu'ndan gözlemci bir heyet seçimleri izlemek için oradaydı. Önümüzdeki günlerde bir rapor hazırlanacak. Tunus'taki Arap Baharı'nın başlangıcından beri Tunus'u ikinci kez ziyaret edeceğim pazar günü dedi.